Efendim merhabalar. ODTÜ Çamlık sitesindeyiz. Sitemizden harika bir villayı satışa çıkıyoruz. Ayrıcalığınız şehrin merkezinde ve ormanın içinde yaşamanız. Efendim Çamlık sitesindeki satılık villamız 2 katlıdır, 4+1'dir, kullanıma hazırdır, tadilat gereksinimi bulunmaktadır. Şehrin merkezinde bulunan satılık villamıza Konya yolu 500 metre mesafede, Malazgirt Bulvarımız 300 metre mesafede ve toplu ulaşım sitemizin önünden geçmektedir. Daha detaylı bilgi almak isterseniz lütfen iletişimde olalım. Hoşça kalınız.